Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Uğur Tarım. Bugün size milyonlarca izlenmiş bir deney yapacağım arkadaşlar. Bu deneyi yapmak için ilk olarak beher glasımızın içine kolayı doldurduk ve kolanın içine şöyle çamaşır suyunu dolduracağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Biraz çamaşır suyu dökelim. Oo, şimdiden rengi açıldı. Görüyor musunuz? Az önce simsiyah olan kola şu anda rengi açıldı. Biraz karıştıralım arkadaşlar. Oo, baya baya açıldı renk. Biraz daha şöyle karıştıralım. İyice göreceksiniz. İyice rengi açılacak bunun. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Karıştırıyorum şöyle. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra rengi iyice açılacak, onu gözleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bekledikçe bekledikçe böyle açık çay kıvamına geldi. Biraz daha beklediğimiz zaman daha fazla rengi açılacak. Şöyle göstereyim. Biraz bekledik. Açık çay kıvamına geldi şimdi. Biraz beklediğimiz zaman şu şekilde açık çay kıvamında rengi iyice açıldı. Biraz daha beklediğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi üzerine köpükler çıktı. Biraz daha beklediğimiz zaman rengi iyice açılacak. Şeffaflaşacak arkadaşlar. Farklı renkleri görüyorsunuz şu anda, evet. Biraz daha bekleyelim. Şimdi kola ve çamaşır suyu karışımımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi biraz daha açıldı. İyice şeffaflaştı arkadaşlar.
Bunun içine ilk kola koydum. Sonra da üzerine çamaşır suyu koydum. Ve çamaşır suyu koyunca iyice rengi şeffaflaştı ve rengi açıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi şu anda? Ve hala kimyasal tepkime devam ediyor. Biraz sonra tekrar göstereceğim size. Biraz sonra gösterdiğimde rengi iyice saydam olacak arkadaşlar. Çok uzun sürdüğü için tepkime kesiyorum. Bayağı bir bekledikten sonra kolamızın rengi gördüğünüz gibi iyice açıldı arkadaşlar. İlk başta simsiyahtı kolamız. Daha sonra üzerine çamaşır suyu koyduk. Çamaşır suyunu tepkimeye girdi. Bu tepkime sonucunda iyice rengi açıldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda iyice berrak, saydam oldu. Şöyle göstereyim. Bunun için bayağı beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sabırlı olmanız gerekiyor. Birden gerçekleşmiyor bu tepkime. Tepkimenin yavaş yavaş sonlanmasını beklemeniz gerekiyor. Tepkime sonlandığı anda bu görüntüyü elde ediyorsunuz. Daha tam da sonlanmadı. Hala hafif hafif kabarcıklar var. Tepkime sonlandıktan sonra iyice saydamlaşacak. Fakat bunu beklemeyeceğiz biz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.